Yedi tane cüce isyan ederek Şirin Evler minibüsüne binip pamuk... Şerefsiz! Ben bir şey anlatıyorum burada, ne gülüyorsun?
Baba uyumam için anlatmıyorsun.
Siktir git! Şerefsize bak! Başçavuşun eşeği osuruyor burada. Dil anlatım bir. Zaten konuşmayı bilmiyor ki Mustafa. Matematik sıfır. Din kültürü ve ahlak bilgisi iki sıfır. Bu ne be? Puh! Beden eğitimi beş. Bravo. Bravo. Bu karne bir ödül hak etti.
Gerçekten mi baba?
Gerçekten al sana ödül. Şerefsiz. Tulumunu giy doğru sanayiye. Tamam. Ulan şerefsiz İspanya ya. Ulan Cüneyt!
Efendim?
Odadan benim seccadeyi getir gel.
Ya baba oruçluyum ya. Bir insana bu kadar yapılmaz ki.
Hadi! Şerefsize bak.
Ulan hazır görmüyorken ben de bir şeyler atıştırayım. Baba?
Zıkkımın dibi, sen hani oruçluydun?
Baba.
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Şerefsiz! Oruç yok, namaz yok, teravih yok, şerefsizlik var. Ancak ama şerefsizler çalışıyor. Kanser olacağım ben bunların elinden ya. Bak şimdi sıradaki soru. Atomu kim parçalamıştır? En, Einstein, en, Enişten.
Baba Einstein o.
Yatın! Enişten. İkinci soru. on artı bir eşittir kaç eder? on artı bir.
on bir.
on artı bir. onla biri yan yana getir kaç eder?
Baba on bir.
Geri zekalı. yüz bir eder. Şerefsiz. Kuş beyinli. Ancak PlayStation oynar. Şerefsiz. yüz bir eder. Puh. Allah seni alsın. Şerefsiz bak. Ulan Cüneyt!
Efendim?
Gel buraya.
Ne oldu baba?
Ulan da lan benim kredi kartımdan iki yüz elli lira almışsınız.
Baba tişört aldım.
Hangi tişörtü aldın?
Bu bak ne kadar tatlı bembeyaz.
Sen buna kaç para verdin?
iki yüz elli.
Allah sana belanı versin.
Baba ne yapıyorsun?
Allah sana belanı versin şerefsiz. Siktir git onu yer bezi ya. Şerefsiz. Bir tişörte iki yüz elli lira vermiş. Allah sana belanı versin. Puh.
Her gün okula gidip geliyorum ya. Seferi sevmem gereken yerde bana hala da oruç tut diyor ya. Neyse iftarda diyelim ben. Hiçbir şey anlamaz.
Allah senin belanı versin. Şerefsiz münafık. Dinsiz. Her şeye var, oruca yok. Disko var, fırıldak var, oruç yok. Ancak kafa şerefsizliğe çalışıyor.
Senin gibi babam olacağına olmasın daha iyi. Ben gidiyorum.
Oğlum!
Baba.
Kalk siktir git şerefsiz, kapı orada. Şerefsiz ters yöne gidiyor. Siktir git!
Hakan bu çok güzelmiş, benim olsun. Birkaç gün takılayım, ne dersin?
Nein, vermem, o benim babamın hediyesi, vermem,
Ya senin ağzına vururum ha. Vururum ağzına.
Ulan Cevher o nedir?
nein, nein.
Ya babiş, Hakan bana Almanca öğretiyor.
Nein Cevher, meine Kamera kaputt machen. Bana bunu bana Stuttgart'tan aldı, vermem.
Ya yalan söylüyor babiş ya, saçmalıyor ya.
Hele gelin hele gelin gelin. Ulan nedir eşek gibi bağırıyorsunuz lan nedir?
Ya enişte Cevher kaputt my Kamera.
Ne diyor bu?
Babiş sana küfür ediyor.
Sen bana küfür ettin ha?
Nein enişte nein, ich weiß nichts, ich weiß nichts.
Siktir gitti konuşma. Kalk siktir git Çetin eniştenin yanına şerefsiz! Kalk siktir git sen de balkonu yıka. Hele yaşına başına bak siktir gitti. Tövbe estağfurullah ya. Minnet oynama şerefsiz, sen ne yapıyorsun burada?
Baba Instagram'da yemek fotoğrafı paylaşıyorum. Bunlar moda.
Siktir! Şerefsize bak. İstikramda yemek fotosu paylaşıyor. Hele şerefsize bak. Sen benim bokumu paylaş bokumu. Millet yemek bulamıyor yemek yemeye alıp burada. Tövbe estağfurullah. Hele sen bu sınavı kazanmasan ağzına sıçacağım. Akarsuların özellikleri nelerdir? Akarlar. Köyü kim yönetir? Köyü ağa yönetir.
Oğlum muhtar değil mi o?
Geri zekalı köyün ağası. Matematik. sekiz bölü iki kaç eder? sekiz bölü iki.
Dört.
Geri zekalı sekiz bölü iki kaç eder? Sana sekizi böl ikiye sıfır. İki tane sıfır üst üste bölüyorsun sıfır. Şerefsiz. Kafa yok. Kafa sıfır. Ulan ben yapıyorum bunlar bozuyor ya.
Baba.
Gelin ama ne?
Ben üniversiteye Harvard'a gideceğim.
Nereye gideceksin?
Harvard.
Senin avratlarla ne işin var? Kalk siktir git Allah senin belanı versin. Şerefsiz! O tuvaletin lambasını kapat! Cayır cayır yanıyor. Benim götüme giriyor fatura. Sana değil. Şerefsiz.
Babiş.
Ne var lan jelibon? Şerefsiz.
Ya babiş tatildeyiz, bari buradaki tabloları rahat bırak ya. Hadi gel sana yüzme öğreteyim hadi.
Hadi git!
Hadi baba ya lütfen ya, lütfen kırma hadi.
Ya
Hadi çok güzel olacak ya.
Ulan Cevher bak düşeceğim ha Cevher.
Babiş ben buradayım, korkma, relax.
Senin belanı versin şerefsiz.
Evet şimdi seni yavaşça bırakıyorum.
Ulan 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 Allah sana belanı versin katil balina. Ulan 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 Cevher bak oğlum. Allah sana belanı versin. Katil balina. Şerefsiz.
Hadi babiş gidiyoruz değil mi ya? Ne olur gidelim.
Ah siktir git banyoya masrafayı doldur çimeceğim ben. Şerefsiz. Katil balina. Beni öldürecek. Herkesi yedi beni yiyecek. Şerefsiz. Ulan bu niye yamuktur?
Baba bırak da dünyada bir tane yamuk tablo kalsın ya.
Ya bırak da dünyada bir tane yemek kalsın. Her şeyi yedin. Şerefsiz.
Ya hadi acelem var baba, kızlarla kumsalda gitar çalacağız.
Ne çalacağım?
Kızlarla gitar çalacağız kumsalda babiş.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Şimdi de hırsız oldun he. Kızlarla gitar çalacak. Şebeke oldunuz. Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah senin belanı versin. Ulan Ceber!
Efendim babiş.
Gel bu tuvaleti temizle gel.
Ya ders çalışıyorum. Türkiye'nin en büyük gölü. Büyükçekmece Gölü değil mi babiş?
He he. Şerefsiz.
Akdeniz'in bitki örtüsü makidir.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Sen yine beni kandırıyorsun, koşforda oynuyorsun he. Allah senin belanı versin. Hayırsız evlat. Şerefsize bak. Ya bu ne güzel oyundur. Şerefsiz.
Zararın neresinden dönersen kârdır. Neresinden dönersen dön, dönek derler Abdül'e.
Ulan bu Polat hala ölmedi ya oğlum şerefsiz.
Babiş.
Ne var lan?
Ya arkadaşımı acilen aramam lazım. Telefonunu versene.
Gel al gel. Şerefsiz.
Ardacığım çok geçmiş olsun. Sağ olsun babamdan aldım telefonu. Ee, evet evet. Konuşuruz sonra. Öpüyorum seni.
Ben de öpüyorum seni şerefsiz. Telefonu aldın koşforda oynuyorsun he. Şerefsiz. Allah senin belanı versin. Allah seni alsın.
Ne yapalım abi, hazırlık yapıyoruz ya.
Ulan Cüneyt! Nerede benim valizim?
Hazırlıyorum baba. Ya abi tipini görmen lazım ya. Traktör şamberini almış, can simidi yapmış. Ya senin gençlik festivalde ne işin var ya? Bak tipini gör. Aynı keko ya. Keko, keko ya.
Keko he. Allah senin belanı versin şerefsiz. Bu valizi kedinin işten arabasına koy gel. Allah seni alsın. Puh, şerefsiz.
Ne yapalım abi, hazırlık yapıyoruz ya.
Ulan Cüneyt! Nerede benim valizim?
Hazırlıyorum baba. Ya abi tipini görmen lazım ya. Traktör şamberini almış, can simidi yapmış. Ya senin gençlik festivalde ne işin var ya? Bak tipini gör. Aynı keko ya. Keko, keko ya.
Keko he. Allah senin belanı versin şerefsiz. Bu valizi kedinin işten arabasına koy gel. Allah seni alsın. Puh, şerefsiz. Ulan bu niye yamuktur?
Baba, Allah aşkına ya.
Heh.
Arkadaşlar bekliyor. Beach'e gideceğiz daha.
Nereye gideceksin?
Beach.
Senin piçlerle ne işin var? Kalk siktir git bana yemek al yemek al gel. Daha seni bu yaz Kur'an kursuna gönderdim. Senin piçlerle ne işin var? Şerefsiz!
Matematik bak. bir artı bir eşittir kaçtır?
on bir.
Aferin. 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 dört artı sıfır. dört ile sıfır yan yana. dört artı sıfır kaç yapar?
dört yapmaz mı?
kırk yapar! Gerizekalı! Senin neyine bu kadar bilgi? Şerefsiz! Sen tuvalet temizle! Salak dört artı sıfır kırk yapar! Beyinsiz! An Allah seni belanı. Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
İstanbul.
Baba ne alaka İstanbul ya?
Kana kırmızı rengi veren maddeye ne ad verilir? Fişne suyu.
Evet.
Kırmızı Kırmızıdır fişne suyu. Matematik sorusu bak salak bak. otuz ikiden iki çıkarsa kaç kalır? otuz ikiden ikiyi çıkardın kaç kalır?
otuz.
Salak! otuz ikiden ikiyi çıkardın kaç kalır?
otuz kalır.
Geri zekalı üç kalır üç. otuz iki iki ayrın üç kalır. Beyinsiz. Kafa kafa çalışmıyor. Saman dolu. Anca televizyon izle. Şerefsiz.